Evet, selam. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü video sabah gibi yüklenecek çok büyük ihtimalle. Sabah erken saatlerde. İşte bugün video attım. Öyle. Yani aslında oyuncu karakteri bulamadığım için bu karakteri seçtim de. Tron mu? Ya da yok ya, ben normalde hiç böyle düz siyah oynamam. Bir dakika, bir şu şeyi çıkartalım. Ben normalde hiç bu düz siyah şey oynamam da bugünlük oynayayım ya, canım çekti, bir güzel gözüktü o zaman. Neyse, bugün Roblox'ta çekecek güzel oyun yoktu. Ben birazcık baktım ne çekebilirim diye de en güzel yani Fall Guys buldum. Normalde yani Fall Guys'ın başka bir tane oyun çekecektim de dedim ben bayağıdır da Fall Guys oynamıyordum. Ben işte bugün Fall Guys birazcık oynadım dedim niye videosu çekmem, güzel video fikri olur dedim, işte şu an çekiyorum. Öyle. Evet, ilk maçımızı bulduk galiba. Start 2-0 yazdı. Sonunda başı bekleyeceğiz. Evet, öyle bakıyoruz. Yani cezalet geldi. Yani bu map'te pek fazla iyi değilim. Bu arada oynayışım pek fazla iyi değil. Yani kötü oynuyorum. Tamam, evet, bunu kabul ediyorum. İyi oynadım söylenemez. Kötü oynuyorum ama olsun, öylesine oynayacağım işte. Evet, hadi bakalım. Hadi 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 hadi. İnternette mi sıkıntı var lan? Hiç böyle olmazdı. Ya, hah, sonunda başladı. Evet. Hop. Buradan buraya, buradan buraya, şöyle dönüyoruz. Aynen. Hop, tamam. Tamam. Allah. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi top gelecek. Şuradan şuraya gidelim. Tamam, güzel. Şimdi buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Allah. Koş. Hadi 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 hadi. Lütfen güzel vur. Cık, vuramadı. Orada bir risk aldım belki uçarım diye ama yapamadığım için gördüğünüz gibi şu an sıralama çok fazla geriye düştüm. Evet, top bir kere daha değmesi yeter ama artık toplar ya. Tamam ya, bir çekil. İkinci olacağım maçta 30. oldum ya. <laughs> Neyse. Yürüp.
Adım neden Mexical Beetle ben de bilmiyorum. Epic Games hesabım olmadığı için bunlar böyle de öyle o hesap kurmak da biraz üşendiğim için adım böyle bir garip. Öyle. <clears throat> Evet, bekliyoruz. Ne geliyor? Gel artık. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Bir şimdi videodan hakkında konuşursak bir iki gün falan filan sonra video gelebilir. Çünkü bayağıdır iki kere video attım. 2 günde işte. Her gün video atacağım demedim. O kadar da değil yani. Yani 2 gün sonra gelebilir belki. Bilmiyorum. Ya bu hep yani bazenleri bu çok iyi oluyorum, bazen çok kötü oluyorum. Böyle garip bir şey. Evet, ben başlamadı diyecektim ki başladım. Evet, şanslıyım ki şu sağdaki dönen yer buraya geldi şansıma. Evet, bu yerde durmak çok kolay zaten. O yüzden yani burası puan hilesi gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz. Oh yo oh. Uçtuk. Olmaz bir şey. Tam %47'ye kadar aldık. Bir hemen ölelim. Okey, bir daha uçalım hemen. Hı! Tamam, güzel uçtuk. Çok güzel uçtuk hatta. Şimdi %60. Aa! Tamam, olabilir olabilir. Olmaz bir şey, olmaz bir şey. Hemen bir daha alıyoruz. Evet, şimdi burası değişti. O zaman burada zıplamam lazım. Evet, yapamadım ama. <laughs> Gene düşüyoruz. Evet. Burayı tuttuk. Dur. Ya neden? Ha, sonunda geri geldi. Hadi az kaldı. Lan nasıl? Hadi hadi az kaldı. Az kaldı yenmeme. Hadi be. Bir glitch olur mu? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yok, sanırım elendik. Yapacak bir şey yok. Elendik ya. Evet, elendik. <laughs> Dediğim gibi çok fazla iyi oynamıyorum, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi Birkaç tur daha atalım yani. Bir tur daha atarız çok ihtimal. Tamam, bir tur atalım. Bu sefer Tron oynayayım. Evet. Let's go. Ben Tron karakterini çok severim bu arada. Bu karakteri seviyor musun bilmiyorum da bence güzel ya. Adama bak. Adam elektronik motor kendisi kendisi. Havli adam. Neyse. Oyun açılacak sanırım. İnsanlar geliyor. 59 kişiyiz. <clears throat> 2 gün sonra gene Roblox değil de farklı bir oyun gelebilir çünkü Roblox'ta benim çok fazla bu aralar sevdiğim bir oyun yok zaten. Yani Roblox'ta ne çekebilirim bilmiyorum. Güzel bir oyun bulamıyorum pek fazla şu an Roblox'ta. Yani böyle oyunlar var yani. Ben de çekecek bir şey bulamadığım için dedim o zaman başka bir tane çekeyim. Yani Fall Guys çekeyim böyle. Öyle. <clears throat> Ben niye öksürdüm? Neyse. Hasta değil, öksürdüm. Neden bilmiyorum. Neyse. Evet, sarı garip şeyden çıkıyoruz. Evet, şimdi pembe yere geldik. Pembiş. Evet, şimdi bu bazı kölelerin bizim için burayı açması lazım. Yürüyün köleler. Hayır, ben yapmayacağım. Siz yapacaksınız. Siz kölesiniz bir kere, tamam mı? Açın! Evet. Çok güzel bir gameplay be. Öf be. Çok iyi gitmiyor muyum? <laughs> Kesinlikle çok kötü gitmiyorum. Hiçbir alakası yok. Allah. Ben burada nasıl geçeceğim? Hadi yenebilirim. Kendime güveniyorum. Çok şanslı bir şeydi o. Hayır git. Hayır. Evet. Geçtim. 38.yim. Allah. Geçemeyeceğim sandım bir an var ya. Tamam, geçtik geçtik, iyi. 38.yiz. Bye bye. Hmm. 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 Evet, şimdi ne gelecek? Bilmiyorum. <laughs> Geliyor ama. Evet, sonra. Bu geldi ya.
Burada deliklerin içinden geçmemiz lazım. Ama hatırladığıma göre şu en sondaki delikten geçersek şu en sondaki karlı yerdeki en büyük ölmeli yerden geçersek eğer sanırım 10 puan ne veriyor? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Neyse. Bakalım, koşuyoruz. Yok, koşamıyoruz. Çünkü oyun başladı zaten. 15 puan yapmamız lazım. 24 kişiyiz. Biraz riskli bir maç olacak ama olsun. Sanırım şunlar 1 puan veriyordu diye hatırlıyorum. Aynen. Bunlar da 2 veriyor değil mi? Aynen öyle. Okey. Ben sizce buradan buraya atlayabilir. Atlayamadım tabii ki. Tamam, 4. Şuradan atlarsam güzel. 6 puan. Aa! Öldük. Ben orada atlayabilir miyim lan? Bunu yapabilirim. Oh yeah. 2 puan daha. Çok güzel. 9 puan. Yaparsın. Hı! Hadi. İşte bu. 10 puan gelmiyormuş da neyse. 1 puan kaldı. 1 puan haydi. İşte bu. Geçtik. Tamam. Daha 16 ile geçtik. Artı 1 puan. <laughs> Hadi bu adam geçer mi sizce? 14'te. 10 kişi daha geçmesi lazım daha. Geçiyor mu? Geçiyor mu? Helal. Şimdi bu adam sıra. Hadi bu adamın bir puana ihtiyacı var. Hayır, adam düşüyor. Adam olamaz. Hadi adam, bunu yapabilirsin. Herkes sana güveniyor adam. Helal. Şimdi sıra bu adamda. Bu adam geçemezse çok üzücü olur. Bu adam geçmesi lazım. Bu adam çok yakışıklı. Geçti. Helal olsun. Şimdi bu adamı izliyoruz. Bu adam da geçerse başka bir şey istemiyorum. Ah be abi. Adam 14'teydi, geçemedi be. Sosisli adam be. Ah be abi. Ah be abi. Bugün de hot dogçuklar için yakıyoruz. Neyse. Ben niye rakibim öldü diye seviniyorsam işte ben de öyle bir insanım. İyi bir kalpliyiz. Önemli olan kazanmak değildir. Eğlenmektir arkadaşlar. Lütfen, ayıp yani. Evet ve gece sayesinde arkadaşlar dilime dolandı. Hepsi Gediz yüzünden. O yüzden Gediz'i döveyim ben bence. Onun yüzünden arkadaşlar diyorum. Çok cringe hissediyorum kendimi ama olsun. Başka bir daha devam umarım. Ve ben bu map'ten nefret ediyorum çünkü bu map çok kötü oynuyorum. Ve umarım karşımdaki adam iyi gelmez. Kim gelecek? Lütfen pro olma. Pro olma. Evet bakalım. O kim lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Garip adam seni. Kimsin lan sen?
Allah. İşte bu. İşte bu. Uçuyor. Tamam, çok güzel. Hop. Çok güzel. Hop. Çok güzel. Koş koş koş. Tamam, bu adam o kadar iyi oynamıyormuş. Koş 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 koş. Hayır. Tamam, onu sen alabilirsin. O kartı değil ama abartma. Abartmaya gerek yok. O benim. Aynen. Ortadan gitmemiz gerekiyor. Şu düğmeye neden basılmıyor? Evet, adam gitti. Oo. Evet, çok büyük salaklık yaptığım için o düğmeyi adam aldı. Tabii ki de. O düğme benim olacak. Hayır lan! Adam çeviriyor. Ya terbiyesiz adam. Lan orada mı çıktı o? Hayır. Bu adam buradan çeviremez. İzin vermiyorum. Ya çevirme. Ya senin kötü oynaman lazımdı. Hayır. Ama bu böyle olmaz ki, senin kötü oynaman lazımdı. Sen şimdi niye iyi oynuyorsun? Benim kalbimi kırıyorsun burada. Kötü adam seni. Koş. O kadar da değil ama. Hayır, beni tutamazsın. 11. Bu maç benim. Çekil buradan. 13. Yes, biz yendik. İşte bu. Tamam. Kesinlikle adam kötü oynadığı için değil. Hiçbir alakası yok. Çok şanslıyız. Karşımıza kötü bir adam gelmeseydi çok fazla sıkıntılı olabilirdik. Evet. Sanırım bu final yani 11 kişiyiz. Artık bence finale kalabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Ne geliyor? Ne geliyor? Evet, final. Ve ben map'i hiç sevmiyorum. Çünkü bazı terbiyesiz adamlar bizi tuttuğu için ölebiliyoruz bazen. Ben onun yüzünden 5 kere falan final oldum ve vantilatör var şanssızım var. Bir de üstüne. Abi ama çok gıcık ya, zıpladığım zaman beni atacak bile hani hiç olmazmış gibi hareket ediyor terbiyesiz şey ya. Abi vantilatör niye hareket ediyor ki? Çok saçma. Allah lan, hemen düşüyor, sakin. Bu şimdi niye hemen düştü lan? Neyse lan, bu da düşüyor. Oğlum benim niye oldu ben yer düşüyor? Düşme ya. Aa, üzüyorsun beni. Vantilatör geliyor. Kaç, gelme abi. Abi gelme, istemiyorum. Gelme. Vantilatör abi bugün sinirli. Aa, vantilatör geliyor. Dur o zaman o gelirken, vantilatör gelirken zıplamamam lazım. Çok dikkatli olacağız. Zıplamıyoruz ve ölmüyoruz. Tamam. Güzel. Güzel.
Bu maçta fark ettiğiniz gibi terbiyesiz adamlar gelmedi. Kimse kimseyi tutmuyor Allah'tan. Dedikten sonra az önce adam beni tutmadı. Kesinlikle. O çok iyi bir insan. Şu an kesinlikle şansım hayatta değilim. Hiçbir alakası yok. Hayır yapma. Sakın yapma. Yendim. Kazandım. Kazandım. <laughs> Yendim be. Bak var ya. Sırf videodayım diye yendim. İşte bu be. İşte bu be. Abi yendim. Çok iyiydi be. Var ya yeneceğimi hiç düşünmüyordum ama yendim be. Uy kafamda da crown var be. Proyuz. <laughs> Uy crown be. Şimdi bir maç daha oynayalım. Bu da son maçımız olsun. Zaten bu maçları kazanmayacağımı düşünüyorum. Zaten asla kazanamam. Bence az önceki tur adam orada vantilatör geldi. Ben en geç zıplayan olduğum için hayatta kaldım. Sanırım. Tabii çok da umurumda değil, kazandım. Bu kazandım bana ne? <laughs> Yani çok sevindim. Kazanacağımı hiç düşünmüyordum. Kazandık. Bir alkış. Evet. Teşekkürler alkış için. Hadi bakalım. Son turumuza giriyoruz. Eğer bu video tutarsa ki çok tutmayacak. %100 tutmayacak hatta. Bu videonun yenisi gelebilir. Bir tane daha Fall Guys çekebilirim. Hatta belki bu sefer arkadaşlarım da gelir bilmiyorum. Ama çok ben zaten bu video tutmayacağı için ikinciyi çekmeyeceğim. Zaten bak hani bak böyle şey yaptığım videolar tutmuyor abi. Kazandım gerçekten videolar. Kaybettiğim öylesine çektiğim videolar tutuyor. Anlamıyorum. Bu video şimdi asla tutmayacak, ben eminim hani ama. Neyse. Oy kaktüs adam var önümüzde. Kaktüs adam. Evet şimdi yine bu garip yerlerden yürüyeceğiz ama adamlar var. Gidin lan buradan. Git lan buradan. Tamam. Proyuz proyuz, sıkıntı yok. Evet şimdi adamları gene köle gibi kullanma vakti geldi. Yürüyün lan köleler. Yürüyün lan köle. Siz benim kölemsiniz. Benim önümü açacaksınız. Hepiniz birer kölesiniz arkadaşlar. <laughs> Tabi siz değilsiniz. Maçtakiler köle. Benim için kapıları açacaklar. Açıyorlardı aslında. Neyse. Oh. Hadi. Bu sefer geçeceğiz. Tamam bu sefer çıkış olduğu için daha az sıkıntı olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok daha kolay. Şimdi ölürsem çok komik olur bu arada. Hayır lan adam var ya. 2 saattir yürüyemiyorum. Çekilin. 41'inciyim.
Abi ben bu video neden bu kadar fazla şanslıyım? 5 kişi de aynı anda zıplıyormuş burada orada, gördünüz az önce. Abi 41. oldum. <laughs> Komik ya. Neyse hadi bakalım. Korktum. Kaybedeceğim diye. Ama var ya bu map hani o kadar çok fazla heyecanlı oluyor ki böyle. <laughs> Son saniye şey oluyor. Neyse. Evet, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Discord'dan bildirim geldi. Olsun, olmamış. Şimdi maçtayken biri beni ararsa DC'den video fail olur ve ben çok üzülürüm çünkü o kadar win aldım abi videoda <laughs> garip bir şekilde. Eğer bu video fail olursa yapacak bir şey yok yani. Baştan çekmem gerekecek ve winim boşa gidecek. O yüzden bu maç bitene kadar şu an tek istediğim odaya ailemden birisinin gelmemesi bu video. Ve beni bir araması, bu videonun fail olmaması. Tek istediğim bu şu an. Yalnız bu map çok sıkıntılı. Hem bu dönüyor hem de bunları şey yapmam lazım ya. Şurada elma var. Burada üzüm var. Elma üzüm galiba bu tur değil mi sadece? Aynen. Tamam, elma üzümse bu tur sadece kolay. Bak burada elma var. Tam olduğum yerde bak sağda üzüm var. Aynen. Tam bu tur elma üzümmüş. Ne soracağım? Elma. Tamam, buradayız. Şerefsize gerek yok. Adam mor atmaya ne gerek var? Terbiyesizlik yapmayalım. Bak ayıp oluyor ama ayıp oluyor bak. Muz, kiraz, karpuz. Muz, kiraz, karpuz, muz, kiraz, karpuz, üzüm. Bak şöyle. Anladınız siz işte. Muz, kiraz, karpuz, üzüm. Lan karpuz dedi. Karpuz deme. Ha! Abi ben ne dediğine bakmadım. <laughs> Evet, yenebileceğim maçı kaybettim bak. Şu mavi adamın olduğu yerde karpuz vardı biliyordum. Alacağım maçı kaybettik. Ondan sonra yapacak bir şey yok. Evet, bu videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi öylesine çektim bu videoyu. Kendinize iyi bakın. Diğer videoma görüşürüz. Yani tabii çekersem bir tane daha. Hoşçakalın ve bay bay.